Bu sağlık zincirinde eczane nerede yer alıyor?
Evet. Eczacılar sağlık alanının vazgeçilmezleri, önemli bir parça eczacılar. Çünkü bu süreçte işin tedavi noktasında biliyorsunuz eczaneler önemli merkezler bir yandan. Öbür yandan da bu hastalığı taşıyan insanlarımız var, milyonlarca, binlerce insanımız var. Bu insanlar da eczane ile haşır neşir günlük ihtiyaçlarını karşılamaya
Evet.
Evet.
çalışıyorlar. Dolayısıyla eczanelerimiz şu anda hastaneler gibi risk altında olan yerler. Eczacılarımız da risk altındalar, çalışanlarımızla birlikte. Tabii biz de bu noktada vatandaşın sağlığı noktasında bu olaya katkı sunmaya çalışıyoruz. Olayın çözülmesi noktasına katkı sunmaya çalışıyoruz. Bizim biliyorsunuz tüm dünyada bütün alışveriş merkezleri, iş alanları, ticaret durmuşken durmayan yerler var. Hastaneler, eczaneler ve gıda alanları. Biz de onlardan birisiyiz eczaneler ve eczacılar olarak vatandaşa hizmet vermeye çalışıyoruz. Tabii bizim de taleplerimiz var. Eczanelerimizi korumak, eczacılarımızı ve çalışanlarımızı korumak istiyoruz. Onun için de eczanelerimize bazı önlemler getirdik.
Evet.
Bir bariyer önlemi getirdik.
1,5 metre değil mi?
Bir mesafe önlemi öneriyoruz. Sürekli eczanenin dezenfektanla temizlenmesini ya da ev temizliği gibi bir temizliğin de eczanede günde en az 2 kere, 3 kere yapılmasında fayda olacağını düşünüyoruz. Eczacılarımızın mutlaka maske, gözlük gibi, önlük gibi koruyucu ekipman dediğimiz ekipmanları bulundurması ve kullanmasını istiyoruz. Ancak bu konuda sıkıntılarımız var.
Hı hı.
Bunları yeterince bulamıyoruz. Eczaneye de vatandaşlarımızın mesafelerle ve az sayıda, yani mümkünse en fazla eczanede personel dışında 3 kişiyi geçmemek biçiminde olmasını istiyoruz. Daha çok bu hastalarımızın buna da anlayış göstermesini bekliyoruz. Çünkü burada en önemli şey sosyal mesafe.
Bulaşı açısından. Bir de hastalarımızın eczanelere gelirken ya da bir kalabalığa çıkarken mutlaka maske kullanmalarında yarar var. Yani sadece eczacının ve çalışanlarının kullanması değil, aynı zamanda içeriye giren herkesin de maske kullanmasında, kendini korumasında.
Çok önemli.
Çünkü bu söylediğimiz şey hızla yayılan bir şey ve hızla yayan da insanlar. Dolayısıyla virüs kendini yaymıyor ama insanlarımız yayıyor. Onun için gereken kurallara, özellikle Sağlık Otoritesi'nin, Bilim Kurulu'nun söylediği kurallara uymak gerekiyor. Biz eczanelerimizde bu kuralları broşürlerle, afişlerle, önerilerle anlatmaya çalışıyoruz. Eczacılarımız da uymaya çalışıyor. Vatandaşlarımızın da bize bu noktada anlayış göstermesini bekliyoruz.
Buradan bir
Tabii en önemli sorun...
Evet, söyleyin.
kez daha duyurmuş olduk. Özellikle bölmedim. Çok önemli çünkü gerçekten de vatandaşlar daha duyarlı olmalı diye düşünüyorum eczacılarımıza karşı. Çünkü kolay değil orada çalışmak o koşullarda.
Evet, Erdoğan Bey bizim aslında birçok sorumuza cevap verdi
Evet.
Evet.
gerçekten. Ama burada sizin gördüğünüz tüketici profili nasıl? Yeterince bilinçli mi?
Şimdi şöyle, vatandaşımız yani sıkıntı yaşanılan yerler var, yaşanılmayan yerler de var. Ama genelde bizim vatandaşımızın şöyle bir alışkanlığı var. Eczaneye girip hızlı bir biçimde sorunu çözmek istiyor. İşini görürken de en önce kendisine olanak sağlanmasını istiyor. Oysa eczaneye normal vatandaş gelmiyor. İhtiyacı olan vatandaş geliyor ve
Tabii.
Evet.
çoğunlukla da hasta vatandaş geliyor. Dolayısıyla herkesin işi acil ama öncelikli olarak vatandaşlarımızın geldiğinde bu hizmeti alması lazım. Onun için zaman zaman bir yığılma, bir yoğunlukla karşı karşıya kalıyoruz. O da bu hastalık açısından, bu hastalığın yayılması açısından bir risk teşkil ediyor. Yani biz eczanelerimize daha az, mümkün olduğunca az miktarda insanın girmesini ve hızlı bir biçimde işlerinin çözülmesini ve işleri bittikten sonra da çıkmalarını arzu ediyoruz. Bu arada herhangi bir ilaca, kutuya, ürüne dokunmalarının yanlış olduğunu ifade ediyoruz.
Ya tabii.
Evet.
Buna da çok dikkat edilmesi gerekiyor. Çünkü eczanelerimizin birçoğunda tabii bu ekipmanlar var ama olmayan eczanelerimiz de var. Onları da hizmet noktasında korumamız gerekiyor. 7/24 eczacılarımız hizmet veriyorlar. Günlük hizmetin ötesinde akşamda nöbete kalan çok sayıda meslektaşımız var, çalışanlarımız var.
Büyük özveri gösteriyorlar.
Bunların dinlenmeye,
Değil mi? Büyük özveri gösteriyorlar.
Bunların dinlenme çok büyük özen gösteriyorlar. O yüzden gerçekten meslektaşlarım konusunda onlara teşekkür ediyorum. Çünkü sağlık önemli bir kavram. Eczacılık mesleği de sağlık alanının önemli bir parçası ve riskli bir parçası eczaneler ve eczacılar.
Evet.
Bu riski göğüsleyen,
Erdoğan Bey, sizin nezdinizde biz de teşekkür ediyoruz. Ben sizin konuşmanızdan şunu anlıyorum bitirmeden. Eczanelerin bulaş yeri olmasını engellemek için biz önlemimizi alıyoruz. Vatandaş da ne olur önlemi alın bize yardımcı olsun diyorsunuz.
Önlemini alsın.
evet, kesinlikle vatandaştan eczacılarımıza yardımcı olmasını istiyoruz. Çünkü biz Türkiye'nin, ülkenin sağlığı için uğraşıyoruz. Vatandaşlarımızın sağlığı için uğraşıyoruz. Ve bu sağlığı koruma noktasında da vatandaşlarımızın da aynı özeni göstermesini bekliyoruz.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun yayına katıldığınız için. Sizin nezdinizde bütün eczacılarımıza da biz buradan kocaman bir teşekkürlerimizi gönderiyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.